Herkese selam arkadaşlar. Ben Abdülkadir. Bugün size bir de kankimle çift hesaplaşma oynuyorum arkadaşlar. Bu videoya en az 10 like. Şöyle gördüğünüz gibi like atın diyor. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Umarım güzel olur video. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup hala like atmadıysanız like atın arkadaşlar. Şöyle hemen şu yükleri alalım. İnternet gerçekten çok kötü arkadaşlar. Bunu almayı düşünüyorum. Vurdum. Aldım onu. Aldım arkadaşlar. Onunla kestim arkadaşlar. İnternet biraz kötü ama arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle hemen. 800 yük. Büyük ihtimalle bu oyun 1000. Oyunu yan hesabımdan çekiyorum arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Ben de yerine doluyorum. Arkadaşlar yan hesabıma Leon çıkardık ve ben direkt maxladım. Evet arkadaşlar. Şöyle sen orada kaldım. Hayır. Evet arkadaşlar. İlk winimizi aldık. Yeğenim yanımda şu anda. Beni izliyor. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar şöyle ne yazıyor bakalım. Şöyle hemen kaç like gelsin diyor. Gelsin yazalım. Gelsin. Kaç like gelsin. Hemen şöyle bakalım. Evet arkadaşlar 3000 like istedi. Ama ben de yazdım ne oldu la. Hemen şöyle ikinci oyunumuza geçelim. Şöyle hemen hazır ver diyelim. Hazır ver. Hazır ver. Şöyle hemen oyunumuza geçelim bakalım. İnşallah bu da win olur. Güzel bir video olur.
Bu da win olursa süper olur. Kanka sen git yerine al. Burada iki yük var. Şu yükü de alırsak efsane olur. Derken bu Elvin. Bu Elvin abi. Böyle daha kimse kurtaramaz arkadaşlar. O Nani bozabilir işi. Ama sen kimsin ben alayım? Nani, Nani. Karşıda her zaman Nani olursa ben genellikle kaybediyorum ama buna kimsin dedik arkadaşlar. Şu çalıyı kontrol edelim. Burada bir tane Rico amca var. Kimse gelmiyor ki. O bir de duvar arkası vuracak. Böyle kaçalım. Biz onu kıstıracağız arkadaşlar. Onun başka çaresi yok. Aa. Oha, öldüm ben. Kestim onu. Süper abi. Süper. Ölmek istemiyorum. Evet, Muhammed Mir. Gördüğünüz gibi usta oyuncu. Tam güzel yere kurdun. Muhammed Mir affetmiyor. Bu arada bu win'i istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz like attıysanız bu win gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar kasma için kusura bakmayın. Oo, internet bayağı kötü arkadaşlar. Sen gel buraya bakayım oğlum. Evet arkadaşlar, mükemmel bir win. Şöyle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bakalım ne diyecek bize. Şöyle hemen ya, efsaneydi. Efsane video. Evet arkadaşlar, tekrar dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. 60 abone olduk. Bir 70 abone oluruz artık. 70-80 abone özel 80 taş çekilişimiz olacak arkadaşlar. Onu da şey yapmayı unutmayın. Zaten aha gördüğünüz gibi like atın diyor. Like atın. Videoyu sonlandırıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.